Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ner?
Bugün birlikte e, Brawl Stars'ta Efe ile birlikte, yani kardeşimle birlikte kapışacağız.
De.
beş olan kazanacak ve yanımda küçük kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
E, o da bizi izleyecek tabii ki de, oynamayacak. Onun da hesabı var. Onun kupası az ama kendisi oyn- oynuyor ama şu an beş yaşında ama hala oynuyor. Bilmiyorum nasıl oynuyor. Neyse arkadaşlar. Eee Bu arada ben şeyle aldım. Evet. Kimse de yok. Bende var. <laughs> Neyse hadi girelim. Evet arkadaşlar, bu arada beş olan kazanıyor söylemiştim. Ee, bir de bota ölen de kaybediyor bu arada. Değil mi Efe?
Evet.
Hayır <laughs> lan, öleceğim, dur. Abi bir sıfır ya. Yeniyorsun, kendini öldürdü. Oğlum ikimiz de aynı bota öldük.
Ama sen kaybettin. bir sıfır yeniyorum.
Dur dur. Şey olsun mu? Aynı karakter kapışması olsun. sıfır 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 olsun. Aynı karakterlerle kapışalım, tamam mı?
İlk şeyle e, ilk pro
<laughs> Kralım yok oğlum.
ilk pembe.
Pembe mi? Tamam. Tamam. Dur. Tamam hadi.
Tamam.
Hazır. Sen ne yapıyorsun Ece? İyi misin?
İyi.
Kandım mı ama seni gördüğümüz tarafa doğru gidiyorsun.
Evet, üst taraf. Sonra üst tarafta gazlar çıkacak.
<laughs> sıfır. Ben hemen kendimi öldürüp diğer mücadeleye geçelim.
Öldür kendini.
Evet arkadaşlar, ilk mücadeleyi ben yendim. Ee, önceki sayılmıyor. Aynı karakterleri aldı. Şimdi yeni bir şey olduğu için. Şimdi öğrenci Emz, yani normal Emz de olur. Emz kapışması yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, kardeşimin Emz'i bu arada yirmi bir rütbe, benimki on yedi rütbe. Efe Emz'i bayağı iyi oynuyor. Kendini oynuyor Emz'de. Ama ben yeneceğime inanıyorum. Neden? Çünkü ben bir ara Emz'de bayağı iyi oynuyordum. Şimdi Emz'i bıraktım diyecektim. Abi! Efe gerçekten iyi oynadı. Tebrik ederim. bir bir mi oldu? Evet, bir bir oldu. Ama
Sen pembeyle sen Pembe yendim.
Evet. Normalde Pam'in de senin yirmi rütbe, sen daha iyi oynuyorsun bende de. Pam'le. Ama yine de ben nasıl yendim bilmiyorum. Şimdi hangi karakterlerle olsun?
El Primo.
Tamam, El Primo olsun. Abi El Primo bayağı zor ya.
Bir de yakından ya.
Ama hadi hazır ol. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten video çekeceğiz diye çok uğraşıyoruz. Ev falan hepsini ayarlamaya çalışıyoruz.
üç yüz otuz altı canla koltuğu öldürdüm.
Ay, ölecektim ha. Dur Ece bir dakika.
Dostlarım kadar gitme.
Bunlar aslında osuruk gazı değil, normal gaz.
Ben Efe'ye yarın onu söylemiştim yarın değil mi Efe? Yarın
<laughs> Abi ya. Ancak kaçarak öldürürsün lan beni. El Primo ustası var burada. Abi ölecektim neredeyse diyecektim ki adamı aldım abi. Bir vuruşluk canım kalmıştı, kaç. Team mi olmuş? Gel team gel.
o aynı o. Sen de aynı.
Abi ya ben taktik yapacaktım sana. Gel hadi. Ben yediliyim bu arada, yedi yüklüyüm.
Ben
Seni taktik o havadayım ha. İyi. İyi Zaga'ya.
iki bir.
Şimdi Brock kapışması arkadaşlar. Pardon, Brock değil, Dynamike. Dynamike kapışması.
Ben seçebilir miyim?
Dynamite'la ikimiz de çok iyi oynuyoruz.
Evet. Ama benim Dynamike'ım daha fazla rütbeli.
Ben çok Dynamite'la oynamıyorum.
<laughs> Yani Dynamike on sekiz mi on yedi mi ne rütbeydi? on sekiz yapmama az kaldı. Ben şu ortayı bir toplayayım. Kaç yükün var?
Bir. Şu an Max'le kalktım.
<clears throat> dört yüküm olacak. Lan oyun bug'a girdi, dur. Normalde ben bu oyunu telefondan oynadım ama
Ben öldüm.
bir sıfır mı? Ay üç bir mi?
Hı hı. Şeyi Kapışması.
Normalde ben oyunu telefondan oynuyordum ama Efe sağ olsun telefonumu bozduğu için.
Yani.
Bu Max mi? Yani Max bot bir.
Evet.
Aa oğlum bu arada botlar çok iyi oynuyor lan.
Normal adamdan daha iyi oynuyor.
Öyle bot olduğuna falan bakmayın arkadaşlar gerçekten. Ben kendimi gaza öldürüyorum.
Bari Max'i ölseydin.
Öldürdüm ki.
Ölseydin diyorum.
Ha. Yani öldürseydin anladım.
Ben seçebilir miyim karakter?
Şiir kapışması.
Sen de Ece karakter seçsin. Hangi karakteri seçerse o karakterle kapışacağız.
Bende B yok.
Tamam dur, belki onu seçmez.
B Max yok.
Aşağılarda da var karakter. Aşağı doğru indirip de bakabilir. Bu mu? Hmm, onun başka kostümü yok bende.
Beni mi?
Evet. Tamam bu mu?
Onu, onu seçmeyeceğim.
Ben bunu seçmeyeceğim. Tamam Penny değilmiş. Hadi Ece hızlı seç. Nita mı?
Hı?
Öf, sende Nita var mı? <laughs>
Var.
Bende Nita yok.
Tamam.
Şaka şaka var.
Hadi hadi.
Bende var.
Ece'de bile var lan Nita oğlum.
Şeli var.
Sen Shelly'yi nereden biliyorsun?
Hı?
Bot sekizi gördüm.
Gördüm kar karşımda oturuyor. <laughs> Yeah, vay. Dynamite öldürmüşsün kardeşim.
Ya iki kişi bana saldırıyorsunuz.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Adaletli dövüşmedik.
Hayır, üç kişi bebeğim de var.
Helal lan, Ayın bile öldürüyor.
Üç kişi bebeğim de.
Tamam. Gel bro kapışması.
Kaç kaç oldu lan?
dört bir.
dört bir mi? Tamam, son oyun.
Gel hadi bro.
Brock mu? Tamam Brock.
Ben seçeyim Burak.
Son oyun dur.
Burak nerede?
Bu.
Belki düzeltebilirim.
Nasıl düzelteceksin? dörttür. İlk, hadi ilk baştakine sayak dört bir olsun. Tamam. Level up aga yani. Artık hedefler level up Ligo.
Bu son oyun bitince cipsimizi yiyelim mi?
Yeriz. Konuşacak bir şey bulamadım. Hayır. Öldürdüm. yedi yüz elli iki canım kaldı. Birbirinin dibine giriyorum ya. Sen öldün mü? Yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum.
Sık nefret. Evet, o sen miydin?
Efe'yle benimle aynı karakter.
Aa, merhaba.
Aa, öleceğim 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 öldüm ya. Tamam gel şimdi bo kapışması. Ya da Shelly kapışması olsun, aynen Shelly.
Tamam, ondan sonra bir.
Ben Şili'yi seçebilir miyim?
Tamam.
Tamam Shelly'den sonra bir.
Abi.
Sen Shelly burada bak.
Ben Şili, ben Şili'yi biliyorum zaten. Şili'nin yerini biliyorum.
Abi dört iki.
Bunu seç.
Tamam. dört üç. Kaç kaç demiştin sen?
dört.
dört üç sayıyorum. Oğlum lan şansına bak lan. Tam çocuk vurdu. Şş, etkisizdim.
Ultim dolu ha.
Ultin dolu. Ne ara oğlum lan? Ben de bu şeyleri anlamıyorum yemin ederim ya.
Çok salak gidiyor.
Oğlum ya. Yanlışlıkla otomatik ulti kullandım ya. Oğlum dur öleceğim öleceğim. Kaç kaç kaç. İkimiz de birbirimize tek atarız şu an.
O da.
Şuna verin.
Hayır ya. dört dört ya. Olamaz ya.
Cipsimizi yiyelim mi?
Abi ben Shelly'yle çok iyi oynuyorum. Ne oldu abi? Bu arada Shelly'lik değil ya. Gel bit oğlum bit.
Ben seçeyim.
Bit prosuyum gel.
Ben, ben
Öldür kendini.
Öldürdüm.
bahçesini seçecektim onu.
Bir şey olmaz dur.
Gel seçeyim.
Oğlum şu kostümleri aldığım parayı harcamasaydım on tane mega kutu falan açar mıydım acaba? O kadar açamazdım da.
Yok. Bayağı açardık hiç harcamasaydık elmaslar.
Ben inşallah yanlış yıldız gücünü almamışımdır.
İnşallah yanlış yıldız geçen alırdı.
Oh ölüyordum lan Bibi'ye. Ölmüyordum ama ölüyordum yani. Kaç? on altı canım kalacaktı bir tane daha vursaydı.
Kaç tane yüküm var?
beş.
Benimki de.
Öldün mü?
Hayır, geri doğdum.
Ha. Benim daha yeniden doğma hakkım var ama.
Seni çok seviyorum.
Çocuk öldü yeniden dirildi hala beş yüklü lan. Şansa bak.
Barley'i öldürdüm, Barley'i.
Ya.
beş dört ben yendim. Ya iyi oynadın. Yani tebrikler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Efe ve Ece ile daha çok video bekliyorsanız yani like atın.
Yorum atın ve
Yorum atın.
Ya katın.
Yani arkadaşlar şu e, savaş,
Ya katın.
bildirim
bir dakika, savaş kutusunu neden açamıyorum ben? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer elli like'ın üzerinde gelirse Efe ile çift hesaplaşma açacağız ve cezalı olacak bu. Birbirimize ceza vereceğiz. İşte öyle bir video çekebiliriz.
biber cezası.
Evet arkadaşlar.
Hadi artık cipsimizi yiyelim mi?
Görüşürüz. Bay bay.